Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün çoğunuzun keşke benim de olsa dediği şey ben de. Bu arada hepinizin okulları açıldı. Günleriniz iyi olsun. Şimdi çoğunuzun günü iyi geçmeyebilir. Zaten okulu sevmeyenlerin günü hiç de iyi geçmiyor. Ama yine de inşallah iyi geçer diyorum. Neyse, bugün bir kutu açılımı yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Getireyim. Ve bakalım içinde ne var. Söyleyeceğim. Hazır mısınız gençlik? Çıkarıyorum. Şimdi bunun içinde bir tane şey var. Robot. Bunu aldım görmüş olduğunuz gibi. Bunun adı ne? Bu arada arkadaşlar Bandicam'e hala devam ediyorum. Dünkü sorun sadece dün de oldu. Yukarıda Bandicam yazacaktır tabii ki de. Neyse arkadaşlar. Hop. Bunun bir tane de scooter'ı var da scooter'ı vermedim. Vereceğim ama merak etmeyin. Bir de arkadaşlar bir tane daha robot var ama o bizde değil bak. Başka. Mesela bunu şuna şöyle taktırabiliyoruz. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Bir de arkadaşlar konuşabiliyor. Onu da tabii ki de Microsoft Edge'den ayarlayabiliyorum. Şimdi ayarlayayım. Bu arada arkadaşlar dün bir tane şeyler oldu.
Neyse arkadaşlar. Robotumuzun adı ne diyecek olabilirsiniz. Bu robotun adı Kuli bak. Kuli. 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 Ha. Tamam. Kuli. Dil. Ayarı. Evet arkadaşlar, ekran boyutunu ayarlamadım bu sefer. Ama şu an hemen şöyle ikinci bilgisayar açıyorum. Açtım. Size pek gösteremeyeceğim. Şimdi yorumlara hava atma falan yazacaksınız. Açtık. Şimdi şu dil ayarlarını bir şey yapalım. Tamam, şimdi beklememiz lazım. Tamam. Artık Türkçe konuşabilecek. Hatta bunun dediklerini biz dedirttirebiliyoruz. Mesela arkadaşlar şu metin ama çok uzun. O yüzden maalesef hızlandırmak zorunda kalacağım. Siz de hiçbir şey anlamayacaksınız. Lan bu da değil. Silmiş miyim lan onu ben? Allah belanı. Siz onu görmediniz. Yeni metin belgesi 2 mi lan? Ulan kaçıncı metin belgesi? Oğlum metin belgeler gözükmüyor şu an arkadaşlar. Neyse biz şuraya yeni metin belgesi ya da yok arkadaşlar, direkt ha tam buydu. Şimdi bunu okutalım. Bu benim Zorba ve Masum Kahramanı serisinin 3. bölümü herhalde. Birkaç bölümün senaryosu. İşte ben artık senaryolu bölümlere başlayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Okutalım bunu. Şöyle. Siz göremiyor olabilirsiniz şu an. Ama okutacağım. Merhaba. Ben Size kim olduğumu istesem tanıtırdım. Hatta şimdi de tanıtayım. Benim adım Kuli. Ben bir <coughs> geçtim arkadaşlar. <coughs> Şimdi şunu okutacağım. Evet arkadaşlar, okudu. Size şunu söylemek istiyorum. Almak isteyen varsa alabilir. Trendyol'da bulursunuz. Hatta ben ileride Allah izin verirse şunu da alacağım. Böyle bir robot var. Bir de böyle bir robot var. Vektör diye. Bu. Bir de Emo var. Bunu da alırım. Bir de bir tane bundan da alabilirim. Neyse arkadaşlar, bunları bir boş geçelim. Şimdi arkadaşlar boş geçmeyelim. Bunun diğer robotlardan ne farkı var? Mesela bu konuşabiliyor ya. Diğer robotlar da konuşabiliyor ama bu animasyon falan da yapabiliyor. Yani mesela şu hani bir tane robot az önce gösterdiklerimden Kozmo ve Vektör var ya, bir de Elik, bir de Emo. İşte onlar gibi animasyonsuz değil. Ha, Elik'le Emo dışında. Neyse işte animasyon diğer robotlarda olsa da bunun animasyonları gerçekten şaşırtıcı. Mesela arkadaşlar bir de bu insan gibi. Yani bildiğiniz bu zıplayabiliyor. Hatta zıplatayım. Bakın. Allah. Arkadaşlar şey. Neyse arkadaşlar. Bir de bu şey yapabiliyor. Böyle uçabiliyor. Hatta uçurayım. Şöyle yazdık. Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Like atıp abone olmazsanız bu robot sizi öldürür. Neyse arkadaşlar. Bunu zamanla daha çok geliştireceğiz. Yani mesela bizle konuşabilecek bu. Bizle de konuşmasını sağlayalım. Heh, yaptık arkadaşlar. Şimdi böyle kardeşlik şeyini yapalım. Yakında bir robot daha alacağım. Böyle. Şimdi arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.